Geliyoruz.
Evet.
Silah sesleri duyduk ama biz sanıyoruz ki arabada bir şey var, arıza var.
Evet.
Ondan sonra geldik buraya. Baktık araba geri geri geliyor. Hala silah sesleri geliyor. Araba geri geri geldi böyle hızlı geri şekilde. Geldi vurdu bize. Oradan da şuradan karşıya geçti. Oradan da aşağı doğru gitti. Kaçtı.
Aracı mı taradılar?
Aracı taradılar.
Hangi aracı?
Audi'yi.
Gitti mi o araç? Nerede şu an?
Gitti.
Nasıl oldu o anda silah sesleri duydunuz? Kendinizi kenara mı attınız?
Silah sesini duyduk ama silahın kimin attığını bilmiyoruz yani. Biz onları görmedik.
Aracınıza kurşun isabet etti mi?
Yok yok, bizim araçta yok. Bizim araç sadece kazayla ilgili.
Kurşunlanan araç mı geri geri geldi?
Evet, kurşun alan araç geri geri kaçtı.
Neler yaşandı o anda? Korktunuz mu?
Vallahi biz korkudan öldük yani. Arabamızın hali de bu. Perişanız. Kim ne yapacak bilmiyoruz. Kimin nasıl olacak bilmiyoruz.
İsim ne abi senin?
Mesut Pehlivan. Sonra araba geri geri böyle bir şey yapınca araba şuradan geçti.